Merhaba sevgili Efendilik Sanatı izleyicileri. Bugün sizlerle kendimizi geliştirmek, yılmadan devam etmek ve sonunda başarıya ulaşmak için izlememiz gereken yol hakkında konuşacağız. Hayatta hedeflerimize ulaşmak için disiplinli ve kararlı olmamız gerektiğini biliyoruz. Peki bu süreçte neler yapabiliriz? Öncelikle her şeyin bir hedefle başladığını unutmayalım. Hedeflerimizi belirlerken gerçekçi ve ölçülebilir olmalarına dikkat etmeliyiz. Hedeflerimizi belirledikten sonra onlara ulaşmak için bir plan yapmalıyız. Planlarımızı adım adım uygulayarak ilerlemeliyiz. Yaptığımız planlara sadık kalmak en önemlisi ve disiplinli bir şekilde ilerlememiz lazım. Kendimizi geliştirmek için sürekli olarak yeni bilgiler öğrenmeli ve becerilerimizi artırmalıyız. Kitap okumak, online kurslara katılmak ve konuyla ilgili uzmanlardan mentorluk almak bu süreçte bize yardımcı olabilir. Zaman hızla ilerliyor. Her şey değişip gelişiyor. Neden biz olduğumuz yerde sayalım ki? Başarıya giden yol her zaman düz ve kolay olmayabilir. Karşılaştığımız zorluklara rağmen yılmadan devam etmeliyiz. Motivasyonumuzu yüksek tutmak için başarılı insanların hikayelerini dinlemek ve onların deneyimlerinden ilham almak önemlidir. Aslında önemli olan bir konuda geçmişini unutmak. Çünkü geçmişte bize zarar veren, bizi yolumuzdan eden şeyleri hatırlamak bizi aşağı çekebilir. O halde yapmamız gereken yegane şey geleceğe odaklanmak olmalıdır. Son olarak sabırlı ve azimli olmalıyız. Başarı bir gecede elde edilen bir şey değildir. Emek vererek, sabırla çalışarak ve yılmadan ilerleyerek başarıya ulaşabiliriz. Unutmayın, hiçbir şey imkansız değildir. Yeter ki inanın ve çalışmaya devam edin. Bir ay içinde bir şeyler başardığını belki göremeyeceksin ama altı ay içinde ne kadar ilerlediğini anlayacaksın. Azim çok önemli arkadaşlar. Yılmadan devam etmeliyiz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, güvende kalın.